Merhaba arkadaşlar, başka bir salon antrenmanımızla beraberiz. Bu antrenmanımızda bacak kaslarımızı çalıştırıyoruz. Ardından karın antrenmanımız gelecek. Antrenmanda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Squat hareketinde yaklaşık 8-9 set önce artış sonra iniş şeklinde yaptıktan sonra barbell lunge hareketine geçiyoruz. Squat'tan sonra lunge yaptık. Lunge'ı hem barbell hem de dumbbell şeklinde yaptım. İkişer set. Şimdi de leg press hareketine geçiyoruz. Leg press'te de amacım maksimum ağırlık yapmak değil. Bulduğum her ağırlığı alete takmak değil. Çünkü leg press'te gerçekten ağırlık kaldırmak çok kolay. Bu yüzden benim amacım daha yavaş ve doğru bir şekilde hareketi yapmak. Leg press hareketinde çok fazla ağırlığa girmeden 5-6 set hareketi yaptıktan sonra şimdi deadlift hareketindeyiz. Deadlift'te maksimal ağırlık yapmayacağım. Çünkü geçenlerde sanırım ters bir hareket yaptım. Bu yüzden ufak bir uyarı verdi. Hafif bir ağrı verdi. O yüzden maksimal ağırlıklara girmeden deadlift'i bitireceğim. Ardından leg curl hareketine gireceğiz.
Antrenmanımız burada sona erdi arkadaşlar. Antrenmanın sonunda kalf hareketini yapmayı düşünüyordum. Kalf hareketlerim vardı birkaç tane. Bunları yapmadım. Bu hareketleri eve bıraktım. Çünkü antrenman süremiz gereğinden fazla uzadı. Bu yüzden sporu bitirme taraftarı oldum ve sporu kestim bugünlük. Kalflarımızı evde çalıştıracağız. Bunun da videosunu yakın zamanda göreceksiniz. Görüşmek üzere.